Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere havai aşı nasıl yapılır onu göstereceğim. Daha önce izah etmiştim. Ben öğreniyorum. Öğrendiklerimi uyguluyorum. Randıman alırsam, netice verirsem videolarını paylaşıyorum. Belki sizlerin de istifadeniz olur diyerekten öğrendiklerimi paylaşarak öğretmeye çalışıyorum. Şayet memnun kalırsanız, videomu beğenirseniz lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşuna işaretlemeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bize bu iş için bir tane pet şişe lazım, 1 litrelik. Şöyle bir tane elektrik bantımız var. Şöyle streçimiz var. Şöyle bir de maket bıçağı dediğimiz falçatamız var. Bunları kullanacağız inşallah. Tabii pet şişe biraz ağzı sert olduğu için bunu boydan boya kesmemiz lazım. Onun için de ben demir testeresi kullanıyorum. Ve şu kısmını da kesmemiz gerekiyor. Bunun için de ayrıca demir testeresini veya maket bıçağından istifade edebiliyoruz. Evet. Şöylece şu kısmını çıkartıp kestik. Güzel bir hale geldi. Şimdi ortadan yaracağız. Şöyle güzelce. Şöyle boydan boya yarıyoruz. Kapak kısmı sert olduğu için onu testereyle keseceğim. Evet arkadaşlar, şöyle demir testeremizi aldık. Az önce yardığımız yerden itibaren de güzel bir şekilde, evet, böylece kapağın aşı yapacağımız kısma rahat geçmesini sağlayacak bir şekilde boydan boya kesmiş olduk. Şöyle yeni sürgünlere zarar vermeyecek şekilde bunu şu şekilde giydireceğiz. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi, bu arada çiçeğe durmuş dallara da zarar vermeyelim. Şöyle dalımızı şuradan yüksek çıkartıyoruz. Özellikle ben şunu gördüm uygulamalarımda. Genç dallarda, genç ışkalarda Toprakla dolduracağız. Evet arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi toprağımı hazırladım. Toprağımı bu yapmış olduğumuz kabın içine boşaltacağım. Normalde bunu ben köyde organik gübrelerim var. Toprak karışımıyla, yaprakların, yanmış yapraklarının karışımıyla yaptım. Ama siz saksı gübresi alabilirsiniz. Çiçek gübresi, onu da yapabilirsiniz. Çiçek toprağı alabilirsiniz, onu da yapabilirsiniz. Veya torf veya tarım perlit dedikleri malzemeyle de yapabilirsiniz. Evet, şöylece toprak malzememizin biraz yaş olması gerekiyor. Yani güzel randıman alabilmek adına. Dolduracağım. İnşallah 5-6 ay sonra buradan, bu anaçtan, damızlık ağacından 10 taneye yakın fide üretmiş olacağım.
Şimdi daha önce yaptığım aşılar var burada. Yaklaşık bunları 2-3 ay önce yaptım. Tekrar bir elden geçirilmesi gerekiyor. İnşallah bunları yaklaşık bunlar da 3-4 ay sonra kök salacak. Ben de bunları toprakla buluşturacağım. Şimdi bir de şöyle köklendirmelerimiz var yine ayrıca. Onları da size bir dahaki videoda göstereceğim inşallah uygulama olarak. Evet. Bu sanki böyle damızlık limon ağacı. Yediveren limonu çok güzel limon oluyor. Geçen sene 5 tane aşı yap dedim, tuttu. 5'ini de ayrı yere diktim. Şimdi aşağı yukarı 6-7 tane aşı yaptım. Bir 10'a kadar çıkartacağım bu aşıyı. Bu dalda inşallah.
Köklenmeyi görüyorsunuz. Burada aşağı yukarı 6-7 tane köklendirme yapmıştım. Hepsini size tek tek gösteriyorum. Bunları daha önce <clears throat> açmıştım. Siz de görüyorsunuz. Şimdi bir tane de burada kapalı alan var. Onu da şimdi şöyle açıyorum. Evet. Köklenmeyi görüyorsunuz. Şimdi burada ince olan dalları ağaç budama makasımla, kalın olanları da testereyle keserek isterseniz toprakla, isterseniz saksıda, isterseniz poşette buluşturup daha ileri aşamalara gelmesini görebilirsiniz. Bir demir testeresi yardımıyla şuradan dipten evet, şöyle <clears throat> Köklenen kısmı anacımızdan ayırdık. Şimdi bunu diğer dallarla beraber şöyle köklenmeyi görüyorsunuz. Evet. Esnedikçe daha kolay kesiliyor. Normalde dal budama testlerimiz vardı ama bunu bulamadım. Evet, şöyle kestik. Bu üçüncü fidemiz. Öyle düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi havai aşılama yapmış olduğumuz, dalından, anaçtan ayırdığımız yeni fidelerimiz burada. Azıcık suyun içine koydum. Kökleri kendine gelsin diye. Şimdi burada yapacağımız işlemle ilgili malzemelerimiz var. Evet, görmüş olduğunuz gibi hazır çiçek toprağı. İçinde torf ve perlit olduğu için tercih ettim. Az bir miktar kullanacağım. Burada tavuk gübremiz var. Evet arkadaşlar, burada toprağımız var, bizim bahçe toprağımız. Burada da büyükbaş hayvanların gübresi var. Şimdi sırasıyla onları kovama koyacağım. En sonunda da üzerine fidemi dikeceğim. Köklendirmiş olduğum fidemi dikeceğim. Evet arkadaşlar. Önce şöyle yaklaşık bir 10 santim kadar hayvan gübresinden, büyük baş hayvan gübresinden altına koydum. Bu bitkinin köklerinin soğuk moğuk gelirse donmaması için bir tedbir. Daha sonra üzerine şöyle yaklaşık bir 10 santim kadar da normal toprak koydum. Evet. Şöyle yaklaşık 3-5 santim kadar da normal tavuk gübresi koydum. Şimdi kökümü yerleştiriyorum. Şimdi kökümü yerleştireceğim. Bu arada kökümün fazlalık dallarını kesiyorum. Tabi bu kesmiş olduklarımızı da tekrar kökleyeceğim. Şöyle fidemi yerleştiriyorum. Azıcık yer açıyorum.
Torf ve perlit karışımı gübremizi, toprağımızı karışımı döküyoruz. Bu hem biraz yumuşak oluyor, köklerin daha çabuk yol almasını sağlıyor. Şöyle gösteriyorum. Şu andaki hali. Üzerine de şimdi tekrar bir parça toprak koyacağım. Normal toprağımızdan. Tekrar bir parça da tavuk gübresi en üstüne koyup bu fidanımın işini bitireceğim. Ondan sonra can suyunu vereceğim. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitmiş durumda. En alta hayvan gübresi, onun üzerine toprak, onun üzerine biraz tavuk gübresi, onun üzerine hazır bitki toprağı, onun üzerine tekrar normal toprak, onun üzerine tekrar tavuk gübresi. Böylece fidanla işimiz bitti. Şimdi can suyunu vereceğiz. Olayımız bitecek. Evet arkadaşlar, havai köklendirme yapmış olduğum fidelerimi şöyle yan yana dizdim. Dikkat ettiğiniz gibi fazlalık dallarını da kökler çok kuvvetli olmadığı için yapraklarını budadım. İnşallah bir aksilik olmazsa Mart ayında ağaçların, şu anda Mart, Şubat'ın sonlarındayız. Mart ayında ağaçların su yürümesiyle beraber bunlar canlanacak. İnşallah bu sene olmazsa da önümüzdeki sene meyve yemeye başlayacağız. Ayrıca bir aşı gerekmeyecek. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşunu işaretlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, geçen sene yapmış olduğum havaya aşılamadan elde etmiş olduğum son fidem de bu. Evet. Havai aşıyla elde etmiş olduğum fidelerden bir tanesi de bu. Geçen sene dikmiştim. Görüyorsunuz çok güzel sürgün verdi. Evet. Evet arkadaşlar. Bir fidem de bu. Görmüş olduğunuz gibi iki tane. Böyle dikmemin sebebi şuydu. Belki ileride bir diğer köklenirse onu da ayırırım diye düşündüm. Arttırırım diye düşündüm. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar da bu çattılar. Gayet güzel gelişiyorlar. Bu arada ben bunlara çok güzel organik ısırgan gübresi yaptım. Kendim de uyguladım bunlara.
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.